Selamünaleyküm canlar. Burada Aksaray'dan gelen kuşlar var arkadaşlar. Niğde Aksaray'dan çok kıymetli, düzgün bir abimiz. Ee, bu oyun kuşuna sevdalı, gönül vermiş bir abimiz gönderdi. Birol ismimi verme dedi. Elimde çoğaldı dedi. Senin alışverişini, ticaretini, hal hareketlerini beğeniyorum dedi. Sana gönderiyorum dedi. Allah bin kere razı olsun. Şimdi bunların içinde taklaya dönen, taklaya dönmüş, hazır olan kuşlar var. Onları satışa çıkartacağım. Geri kalanlarını ben yine değerlendireceğim. Belki ben kendim uçuracağım. O e, hazır olanları ben işaretledim karıştırmayayım diye. Şurada bakın sinekli bir tane mavi var. Ayna kuyruk. Kuşlar daha dün geldi arkadaşlar. Kuşlar daha dün geldi. Bir. İşaretlere bakalım. Bakın şu ön perçem arabada işaretlemişim kafasına. Kuş güzeli. Hey maşallah be. İki. Alın abiler. Alın. Başka hangisini işaretlemişim? Beyazı işaretlemişim. Beyazı işaretlemişim. Hey maşallah. Hey maşallah. Üç. Makina, makina. Makina. Başka hangisini işaretlemişim? Şurada bir tane duman var. Alın, hazırla, hazırlar, oyunlar sizin olsun abiler. Bakın. Çok güzel, çok güzel. Dört. Yere inmiyor, yere basmıyor. Bir de kanatlarında eksik var. Sesi duyarsanız şıpır şıpır ses geliyor. Dört. Bakın ön perçem dumanı işaretlemişim tekrar. Arkadaşlar bakın. Bu kuşlar, bu kuşlar öyle tırıvırı bir kümesten gelmedi. Bu işe sevdalı, bu işi hastası olan adamdan geldi. Kanatlarında makas var beş. Bakın onlar bir güzel takım olabilir mesela. Kuş hazır arkadaşlar. Bu sunduklarım taklayı dönmüşler, hazır kuşlar yani. Bakın tekrar oraya gitti. Bakın beş. Başka hangisi var? Şurada yine bir beyaz var işaretlediğim. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Gördünüz arkadaşlar kuşu. Çok iyi. Çok iyi. Uçurtmalık alın. Bunları, bu kadronun hemen gitmesi lazım. Işık hızıyla. altı. Bakın duruşlara, fiziklere bakın. Başka? Buralar toz duman oldu yine. Şu arabada, şu arabada işaretlemişim. Bakın gaga kısmına doğru işaretlemişim kuşu.
Lastik top, lastik top. Gerçekten bu kadroyu kaçıran üzülür yani. Benim yavru da orada yumurtaya yatıyor. Diş çok güzel arkadaşlar. Bakın Arap'ın güzelliğine bakın. Dişinin. Alın uçurun. Ay maşallah. Bakın çok güzel, çok güzel. Taklasını da gösterdi zaten. Esnek. Güzel, yakışır, size gider. Kaç tane oldu bismillah? iki, dört, altı, yedi. Başka, başka, başka. Başka kuşlar. Kadro gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. Kaçıran. Şurada bir dumanlı var. İşaretlemişim. Şöyle. Makas var. sekiz. sekiz. Başka, başka, başka. İşaretlediğim var mı? Bakayım bir. Başka işaretlediğim yok arkadaşlar. Başka işaretlediğim yok. Şu araba işaretlemiş miyim? Yok. sekiz. Şurada taklasının döndüğü var. Bildiğim kuş var. Çok çok güzel bir dişi var şurada. Şöyle kuş güzeli. Ön perçem, sinekli sabuni var böyle. Dişi dokuz tane arkadaşlar. dokuz. dokuz tane. Kuş güzeli. Hepsi abi, hepsinden, kuşların hepsinden enerji fışkırıyor ya. Vallahi hepsinden enerji fışkırıyor. Abiler kadro bu. Birol abi ben şu salmada şu kuşu gördüm. Şu, şu salmada şu kuşu gördüm. Şu salmada şu kuşu gördüm. İşte bu kadronun yanına şunu da at. Yok kardeşim. Böyle arayacaksanız beni hiç aramayın. Hiç aramayın. Ee, aleyküm selam derim, telefonu kapatırım. Yormayın abiler ya. Bakın bir sürü boş boş muhabbet yapan adamla uğraşıyorum. Akabinde direkt engelliyorum. Yarın bir gün bana işiniz düşer. Gebze'den geçerken, Darıca'dan, Gebze'den, Kocaeli'den geçerken lastiğiniz patlar. Ben her türlü yardımcı olurum. Ama engellersem sizi bana ulaşamazsınız abiler. Beni kullanamazsınız. Benden yardım alamazsınız. Engelletmeyin kendinizi ya. Kendisine saygısı olan adam kendini engelletmez. Doğru mu? Kendinize saygı, saygısı olan adam kendisini engelletmez. Çok boş insanlarla uğraşıyorum abiler ya. Gevşek gevşek konuşanlar, gevşek ticaret yapanlar.
Ya adamla anlaşıyoruz. Diyoruz ki en son bin beş yüz olur diyorum. Şu kuşlar için mesela içinden birkaç tane beğendi. Ondan sonra diyor ki bin lirası var bende. Tamam olsun senin diyorum. Yol parası da senden diyor. Engelliyorum gidiyor. Arkadaşlar kadro bu. Kadro bu. Şu anda gördüğünüz kadro bu. Tamam mı? Hepsi bin lira. dokuz tane kuş. Hepsi de zaten gördüğünüz her biri bir içim su. Bir içim su. Kaçırmayın arkadaşlar. Kaçırmayın. Bakın dumanlı çift yapabilirsiniz. Şu sinekli mavi yine ayna kuyruk dişiye benziyor. Beyazlarımız var bir takım. Araplar büyük ihtimal erkek şu dişiye benzer. Kuşlar gerçekten makina. Makine yani. Hani başkalarının tezgahında başkalarının tezgahında takımını bin liraya iki bin liraya alacağınız kuşlar kaçıran üzülür. Bunların çok hızlı gitmesi lazım. Çok hızlı gitmesi lazım bu kuşların. Yani ben şu kuşları zaten mezatçıya götürsem mezatçı alır zaten bin liraya. Kelle başı yüz liradan yüz elli liradan mezatçı alır zaten. Aksaray'dan geldi. Arabayı bekledik. Otobüsü bekledik. Emek verdik. Bunların hepsi bin lira arkadaşlar. İnanın para değil. Vallahi para değil, billahi para değil. Alın oyunlar sizin olsun. Alın, uçurun, kaçırın. Kuşlar susuz, ilaçlı su vereceğim şimdi onlara. Salmonellalı su vereceğim. Yem, yemlerinin sularını daha vermedim. Kadro bu. Kaçıran üzülür. Videoları beğenin. Lütfen direkt arama yapmayın. WhatsApp'tan arama yapın. Birol kardeşim ben kuşları beğendim. İ B A N numaranı gönderir misin? Göndeririz. Yol parasıyla birlikte. Yol parası da arkadaşlar her halükarda bir yüz elli lira tutar. yüz elli lira falan tutar. yüz elli iki yüz lira tutar. elli lira yol parası kalmadı abiler. Onu kafanızdan silin atın. elli lira diye Türkiye Cumhuriyeti'nde bir para birimi yok artık. Anladın mı? elli lira beş lira olmuş. yüz lira on lira olmuş yani öyle söyleyeyim. Şimdiden alan abime, arkadaşıma, kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten bu kadroyu kaçıran üzülür. Gerçek söylüyor. Kuşların geldiği yer de çok güzel bir abimizden geldi. Çok güzel. Bu işin heveslisi, bu işin hastası bir adamdan geldi. Değerlendirilir arkadaşlar bu kuşlar. İnanın birçoğunuzun kümesinde ben, ben dahil yok yani. Ben de bunlardan oyunsuzlardan uçum kümesime çekeceğim arkadaşlar. Bu oyunsuzlardan uçum kümesime çekip deneyeceğim şansımı. Uçurtacağım. Ayın, alın oyunlar sizin olsun. Videoları beğenmeniz benim için çok önemli. Biz zaten satıyoruz kuşları. Sıkıntı yok. Videolarımı beğenirseniz çok ama çok memnun olurum.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sürçülisan ettiysek affola. Lütfen abiler direkt arama yapmayın. WhatsApp'tan ulaşın. Mesaj atın. Oradan da pekala anlaşabiliriz. Çünkü neden? Tra- trafikte oluyorum. Trafikte oluyorum. Lavaboda oluyorum. Çok güzel bir dişi. Efsane bir dişi. Geç. Geç kızım. Ekstradan kadronun içine kuş katamam arkadaşlar. Kadro bu. Öyle muhabbetleri aramayın beni. Şu salmada şu kuşu gördüm. Bunun içine bunu da at. Şu kalsın, bunu koy. Kadro bu arkadaş. Alacak alan böyle alsın. Öbür türlü yok.